Canlar merhaba. YouTube hesabıma hoş geldiniz. Bugün tatil vloguna başlıyoruz.
Selam kızlar.
dört aile gidiyoruz tatile.
Dört mü?
dört aile.
Öyküler, Onurlar, biz teyzemler tam dörtmüş.
Tamam. Teyzemler, biz. Tamam dört. Abim gördüğünüz gibi çok mutlu yine. Ben ne olduğu için değil mi abi?
Bayılıyorum sana.
Harikasın, ben de sana bayılıyorum.
Sen bir tanesin.
Evet canım ailemle tanıştırayım sizi. Bu babam. Bu da annem. Bu kadar. Evet bu da benim diğer ailem.
Ya.
Baba.
Şey,
Vlog çekiyorum, saygı duy bak.
bir tak takamadım.
Dur.
Şeye takama.
Neye? İkinciye mi?
Sona.
Tamam.
Ne yapayım Leyli?
Merhaba. Canlar. Senin lafın.
Canlar. Ha, bağırarak söyle.
Canlar. Merhaba canlar.
Hayır.
Kavga etmeyin lan.
Çıktık mı?
Evet, tatilimizde ikinci güne girdik.
yirmi ile gittiği için iki saatlik yolu iki gündür gidiyoruz.
Adam yirmi ile gitmiyor. Güvenli sürüyor.
Evet.
Villanın olduğu yere geldik.
Konuma geldik.
Ama ama şu an daha villaya gire, vi, vi,
Konuş artık.
villaya giremiyoruz. Çünkü temizliği daha bitmemiş. O yüzden o yüzden tuvalet için benzinliğe geldik.
Temizlikçilerin çıkmasını bekliyoruz. Şöyle benzinlik arkamızda. <laughs>
Yolda çok bira içtik. Yanlış anlamayın, arabayı babam sürdü, ben değil.
Bira demiyorduk, su diyorduk.
Doğru. Yolda çok fazla su içtik. O yüzden tuvaletimiz geldi.
Aynen. Çok fazla su tükettiğimiz için lavabo ihtiyacı için petrol ofisine geldik. Şimdi şuradaki villa bizim.
Etrafı çek Umut.
O zaman ne yapıyoruz?
Yanlış yere girdiyseniz nasıl geçiyor?
O zaman nasıl geçeceksin?
Göster.
Geç hadi.
Gösteriyor musun?
Geç hadi.
Aferin sana.
Bize fark etmez. Biz villa çocuğu değiliz amına koyayım. Bu bizim Ferrari. Şurası bizim giriş kapısı. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Cahillerle birlikteyim. <laughs> Şaka yapıyorum. Aramızda tek cahil olmayan insan. Abi. Cahili gösteriyorum. Ne demek istiyorsun? <laughs> Gördüğünüz gibi medeniyetsiz bir insan.
Ben aşırı heyecanlıyım.
Tamam.
Hayatımda ilk defa villaya gireceğim. İnşallah ilk ve son olur.
Okey. Sen hayatında hiç villa görmedin. Anlatsana nasıl bir duygu?
Ben villa yerine sana...
<laughs> Hayal. Hayal. Dayıcım. Ne düşünüyorsun? O bir şey düşünmüyor. Çınar'cığım sendeyiz.
Ya güvence ya.
Soluk çocuk bunlar. Geç. Eniştem. Evet. Yengeciğim. Ne diyorsun?
Merhaba, ben de çok heyecanlıyım, bilmiyorum. Göreceğiz yani zamanla.
Sen biraz YouTube'a oynuyorsun gibi ama.
Aynen, oynuyorum evet.
Ha?
<laughs> Bakacağız, göreceğiz.
Ama bak kocası bu ona göre. Ha, harbi gebertir bak. Hiçbir şey mi?
Gençlerle olmaktan çok mutluyum.
Evet, tatilimiz başladı.
İnşallah daimi olur.
Annem.
Evet.
Evet dedi. Geldik çavuşa. Eski çavuşlardan.
Herkese iyi tatiller.
Reis. Reis ne demek istiyorsun?
Bir şey demiyorum.
Ha?
Bir şey demiyorum. Şimdi istirahatteyim.
Şimdi ne demek istiyorsun?
Hiçbir şey demek istemiyorum. Huzurlu bir tatil geçirmek istiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim. Aynı kızına benzemişsin.
Abi bu kadar insanla huzur en uzak şey.
Kızına da sordum, hiçbir şey demek istemiyorum dedi.
İyi tatiller.
Geç. Canlarını, düşüncelerini alalım.
Çok heyecanlıyım. Nasıl geçecek? Ona bu çocuklar benim başımı yiyecek mi? Siz benim başımı yiyeceğiniz mi merak ediyorum.
Vallahi bakacağız kim kimin başını yiyecek.
Kim kimin başını yiyecek?
<clears throat> ee,
Yani çocukları bana kitlemezler umarım.
te,
Ben dedim. Ben çocuk getirmeyin dedim.
çocuklara çocuklara bayılacağız. Sıkıntı yok.
Bayılacağız. Yani tatil onların da hakkı ama. Yazık günah.
Babam beni döverek uy- uyutuyordu.
Öyle oldu.
Maymun gibi böyle duruyorum bana.
Şimdi bana maymun dedi. Arkadaşa bakalım. Şimdi kim daha yakışıklı, o mu ben mi?
Sen.
He?
Sen.
Gördün mü?
bir otuz boy var amına koyayım.
bir otuz mu? bir yetmiş lan.
Kaç?
bir yetmiş.
bir yetmiş mi? Sen.
Evet.
Ulan bir yetmiş gel burada kutu keseceğim ben.
Gel bakayım yanıma. Ben yüz altmış yedi santimim.
Gel sen. Ne?
yüz altmış yediyim ben.
yüz altmış yedi. bir altmış yedi.
yüz altmış yediyim.
Gözlükleri kafana koyup mu ölçüyorsun?
Ben bu videoyu beni rencide edin diye mi açtım lan? Neyse. Villada görüşmek üzere. Bay bay.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar merhaba. Villamıza geldik. Gördüğünüz gibi altından yapılmış bir kapı.
Aynen aynen.
Şu meşe odunundan yapılıyor.
Hani altında?
Zaten meşe odunu altın gibidir.
Altın değerinde.
Dekorasyonu görüyorsunuz zaten.
Bu çok iyi.
Gel.
Ya.
Aracımızı gösterelim. Şöyle
Bu sadece sizde var galiba.
tabi Kocaeli Belediyesi'ne teşekkür ederiz. Devam ediyoruz. Şurası çocuklar! Gidin buradan.
<laughs>
Şurası giriş katımız.
Yine belediye mi yolladı bunu? Bu ne peki? Ne kutusu bu?
Bu geri dönüşüm kağıt, karton, plastik.
Ha, siz aynı zamanda çevreci birisiniz.
Kesinlikle çevreye duyarlı bir insanız. Efendim buyurun.
Tabii ki.
Gördüğünüz gibi şöyle bir asmalık var.
Oo.
Kimin eseri sence? Picasso. Şöyle bir köy tuvaleti var. Şöyle aynamız var. Burası direkt böyle ee, kargodan gelenler oluyor.
Çok sıkıştın. Ha, <laughs> ha, anladım.
Anladın mı? Hani abi sıkıştım falan, gel kardeşim.
Fa- burası şey, burası fakirler için daha çok.
Öyle demeyelim.
Tamam.
O hayır. Hayır, o klasmana girmiyoruz. O klasmana girmiyoruz. Şimdi evin en boktan <laughs> yerini gösterdim. En güzel yerine geçiyoruz, tamam mı? Gel. Bakalım birisi var mı? Yok.
İnanmıyorum ya.
Gördüğünüz gibi iki yatak.
Nasıl bu kadar iyi dizayn edilmiş olabilir ki?
Şöyle bir banyomuz var. Şöyle musluk var.
Oo, musluk akıyor.
Bak, bak şimdi bak olaya bak. Bak olaya bak. İnanılmaz.
Yılmaz ya var ya.
İnanılmaz. Bizim evde böyle bir şey yoktu daha önce.
Yok.
Bak.
Biz hortumla yıkanıyorduk mesela.
Baksana. Şu bak özel bak şimdi. Sıcak sıcak falan da akıyor bu.
Oha. İstediğin yere ayarlayabiliyorsun. Şunu kapatalım da.
Tabii canım bak izle. Bak izle. Bak yağmur olasılığı.
Çok iyi, çok iyi.
Şimdi burada saçlarınızı falan tarayabiliyorsunuz.
Hı.
Aa şunu göstermedim.
Neyi?
Fön makinemiz var.
Oo.
Fön makinemiz var.
Bu ne işe yarıyor?
Saçını kurutuyorsun.
Hmm.
Şekil veremezsin bununla.
İnanılmaz.
Zaten ben şekil vereyim. Şimdi gel. Diğer odamıza geçiyoruz.
Her odayı bu kadar detaylı inceleyecek miyiz?
Hayır.
Burası en yaşlı çiftin yatak odası.
Çocuklar kaybol. Bağırma lan! Arkadaşlar burası salon.
Bir saniye, bir saniye geniş alayım.
Gördüğünüz gibi. Geniş açı alalım. Lütfen geniş açı alalım. Gördüğünüz gibi burası Aşk-ı Memnu'nun çekildiği yer. Behlül burada, Bihter burada oturuyordu. Ama ne yazık ki bu da bizim Behlül'ümüz.
Adnan burada oturmuyordu.
Esmer Behlül. Yasak. Sen odana git. Onurcuğum susar mısın? Evet. Prensese geldik. Burası bizim mutfağımız. Bu da hizmetçimiz.
Ne?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Utanmıyor musun?
Bu benim prensesim.
Şerefsiz, adi köpek.
Yaşanacak.
Teyzem. Telif atarım.
Aynen.
Evet arkadaşlar, şöyle rakılarımız var mini. Ama şöyle bir olay var. Bunları bize hediye etmemişler. üç yüz T L diyor. Ben bunu içer miyim? İçmem. Hadi o zaman hızlıca geçelim. Gel. Gel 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 gel. Üst katı sonra göstereceğim. Gel şimdi. Selam millet. Herkes vloguma hoş geldi. Burası benim geniş ailem. Akasya durağı. Burası bu kadar.
Tamam.
Bak şimdi. Bu da Çınar.
Bombalama atlayan yer.
Bu, bu Çınar. Tamam mı? Hop. Lan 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 lan. Gör. Vlogumuza devam ediyoruz. Eğlence sonrasında devam ediyor. Bu da onun babası. Umurumda değil. Çocuğu boğuldu mu, boğulmadı mı? Ne halde? Hale bak çocuğun. Babası keyif yapıyor. Anca o kadar. Gel şimdi gel. Gel. Şimdi bu keyif köşesini bunlara kim verdi? Anladın mı? Ama onlar bizim en genç çiftimiz. Burası bizim keyif köşemiz. Ya bunun annesi nerede?
Senin annen nerede?
Aa, şurası.
Atlıyorum, dur.
Adam dedi ki armut yiyebilirsiniz, armut yok. Olaya bak bak. Üst kat falan var ya. Fakir görmesin yani.
İnanmıyorum ya.
Cami zanneder. Şimdi şöyle yine bir... Bu oda fantezi sevenlerin, ben hayattan çok zevk alıyorum, daha da zevk alacağım ve almaya devam edeceğim diyorsan gel kardeşim.
Sebep?
Gel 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 gösteriyorum gel. Olay bu. Bak şöyle duruyorum, bir de <laughs> sigara yakıyorsun. Şuradan fışkırtıyorum suyu. Bak manzaraya bak, arabayı görüyorum, adam beni görüyor. Böyle manzara mı var? Şimdi bak bak bak. Şimdi evi deniyorsun. Oo oynuyor. Her şey o kadar güzel ki. Duştan çıkıp yatağına geçeceksin, tamam mı? Geçerken burada düştün, kafanı buraya vurdun. Al. Sana da yazık oldu, partnerine de yazık oldu.
Partnerine.
Partner. Salon bu. Asıl salon bu. Şuraya bir okey masası kurulur. Susun lan! Hala armut göremiyoruz. Üstten de baktık. Yok. Şöyle gereksiz şeyler.
Olağanüstü değil mi? Şimdi bir evi ev yapan en büyük şeyi göstereceğim size. Bakalım.
Ne?
Pis abi. Pis.
Bitti.
Bu neden temizlenmemiş?
Bir daha gelmeyiz.
Bu neden temizlenmemiş?
Bir daha gelmeyiz.
Ben bu eve iki yüz kırk milyar para verdim.
Bir daha verme. iki yüz kırk milyar mı?
Ta iki yüz Özür dilerim, ben çok fazla yaşlılarla takıldığım için iki yüz kırk bin T L para verdim ve karşılaştığım duruma bak, lanet olsun ya.
Umut Bey hala eski para kullanıyorsunuz. Hı? Güzel.
Başka ne var? Gel ama şurada var.
<laughs> Yine o da var.
Yine oda var. Her yer oda buraya kardeşim. Burası biraz geniş. Bak bak bak.
Evet.
O yankı güzel.
Oo.
Çek kardeşim.
Kardeşim çak.
Aramadım yer.
Hayır hayır hayır. Bir,
Sana yandım ben. Çok iyi. Ev turumuz bitti galiba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Etrafta insanlar olduğu için ben sana bitir demeyeceğim.
Hı.
Hareket yapacağım, ona göre bitir, tamam mı? O hareketimi anlarsın sen.
Tamam. Tamam.
Tamam. Sen o kadar villa yap, kapıya bak.
Tamam mı Umut Bey, turu bitiriyor muyuz?
Tamam ya, kapat. Nasıl gelmiyor ya?
Bugünlük bu kadar. Limitleri zorlamayalım.
Aslan ağzını zannettim. Bak kardeşim, Behlül atlayışı yapayım mı sana?
Gel bu.
Evet.
Evet Umut Bey. Sizdeyiz.
Arkadaşlar, şimdi güzel bir mangal yapacağız.
Akşama geldik.
Bağırmayın arkadaşlar, canlar. Bakın.
Canlar sessiz.
Size size aş yapıyorum burada, aç kalmayın diye.
Umut Bey, tavukları siz mi sosladınız?
Tabii ki de. Tamamdır.
Bu posta okey mi?
Bu posta okey.
Kapatıyorum.
Pişince bir daha çekeriz.
Hadi.
Sanki bedavaya verdi bize var ya. Anlamıyorum şu boşlama yemekleri ya. Tam videoya mı çekiyorum? Evet arkadaşlar, ormanya gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz Umut?
Outfit check.
Ne dedi o? Bak çeksene şurayı, bak bak.
Aa. Bu kabile bizim komple.
Kabile bizim ya. Çoğalıp çoğalıp durduk. Şuraya bak. Başka hiçbir işe yaramıyor. Ormanya geldik.
Tamam.
Girişler ücretsiz.
Tamam.
Takip et.
Tamam.
<laughs> Bira içiliyor mu burada?
Hayır. Alkol yasak.
Alkol yasak mı burada?
Yasak.
En doğrusu.
Umut, bu Sincap Köprüsü ne işe yarıyor?
Sincapların daha kolay geçmesi için.
Aa.
Sen geldin mi buraya? Benden fazla geziyorsun ha. Vallahi ben çalışayım, sen gez.
Şey, aşkım hani geldik ya kışın. Bir gün kaldık.
Tamam, bir de kışın. Anlat anlat.
Villaya geldik ya.
Kışın sıcak değil mi? Su vardı, jacuzzi vardı. Aa.
Buraya sıcak sıcak girdik aynı.
Oğlum ne yapıyor? Soğukta titreye titreye çalış.
Ama ben çıkmıyorum.
Yengem influencer olmaya çalışıyor ama olamıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Ormanya'ya geldik. Ailemizle birlikte.
kırk sene.
Allah mutlu mesut.
Yıllanmış şarap gibiyiz.
<laughs>
Gel. Annem resim çekelim dedi burada. Anne burada mı çekiniyoruz? Nerede durayım? Şurada durayım mı?
Hobbit evi burası.
Hoş geldiniz. Gel. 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 Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu, buyurun buyurun. Şimdi bunlar ne? Hobbit evleri mi?
Arada böyle bir...
Çok iyi. Çok iyisiniz.
Türkiye şartlarında alabileceğim tek ev bu galiba. Evet, ne demek istiyorsunuz? Sizin kaçıncı yıl? Kaç yıl oldu? otuz bir sene.
Güzel evlatları geç ortalarına.
Ee, tamam. Benim kaç sene oldu? Ben kaç senedir sizinleyim?
Tamam, çok iyi.
Derdimizi çeker, yorulur sırtına bineriz.
Değil mi? Kardeşim.
Dilek gerçek oluyormuş. Şimdi dileğim bir buçuk lira atıp iki lira almak.
Ne olacak beş lira ya? Beş lira dört
Hadi kardeşim.
Paralara bak Umut, şuraya girip paralarımı toplasak hadi.
lira.
Ulan anne hadi Umut söylüyor da.
Şey, fakirler gezide. Abi atamıyorum ki.
Kaos ya.
Hadi. Abi diğer dileğimi diliyorum.
Tamam dile kardeşim. <laughs> Dileyin kardeşim.
Ayarlayacağım ben onu. Bir dakika.
Hiç mesela ya
Verir misin? Verir misin?
<laughs> Zorla, tehdit.
ya yok o değil mesela. Neleri hiçbir şekilde seçerek bak bunları paylaşma oğlum adam.
Paylaşacağım. E, hepsini paylaşacağız ona göre.
Hepsini paylaşacağım.
Hayır yani şey...
Senin gibi akraba olmaz olsun ya. En büyük destekçim sen olman lazımken beni takip etmiyorsun. Abone olmuyorsun.
Abone.
Videoyu beğenmiyorsun. Yorum da atmıyorsun. Vurma. Bak.
Umut seni sokarım oraya bağlarım bak orada akşama kadar sonra.
Bana demiyor arkadaşlar. Şu yüzen ne?
Semenderdir.
Bunda bir şeyler var. Tinder mi açacaksın abi? Gerek mi var diyor ya. Şu yakışıklılığa bak. Instagram'ını yazayım mı buraya?
Yaz.
Çek de videodan alırım ben fotoğrafı.
Tamam. Hadi lan çekeyim. Çok iyi lan Umut.
Kanat ver. Ananı sikeyim.
Şunu da çeksin.
Nasıl?
Çok iyi.
Yani şöyle.
Çekeyim.
Onu bir çıksana oradan.
Şerefsize bak ya.
<laughs> Dur sonra yine birlikte.
Çek lan yak yakışıklı yerini çek bizi. Burası siklet o kavun.
Ya ama yani.
Çok iyisiniz gençler.
O parmağın değil.
Masal bu ne?
Ne?
Bu ne?
Lavabo.
Annemin zamanında YouTube olsaydı eğer.
Evet, annen YouTuber olurdu.
Bu kadın Enes Batur olurdu.
Evet.
Anne biz takipçilerimize ne diyoruz?
Canlar.
Canlar. <laughs> Canlar.
Hayır.
Çık dedim çıkayım.
Çıkıyor mu enişte?
Çıkıyor.
Hadi işte yaparsın.
Hadi hadi çıkıyor.
Ha.
Baban mı?
Yok lan, nereye düşecek? Bu adam.
Kim bu adam altmış yaşındadır işte. Şuraya bak, helal olsun.
Ha. Kim bu adama yetmiş yaşında der.
üç yaşında değil.
<laughs>
Bir kere kırk dört.
Helal olsun ha enişte.
Tamam enişte gel. İşkence etmeyin lan. Bu hayvanat bahçelerini kapatın.
Oğlum köpek mi çağırıyorsunuz?
İnşallah parmağın.
Gel.
Gel. Gel bebeğim.
Ha şuna bak.
Güzel.
Evet Umut, bize biraz bilgi ver. Pelikanın.
Pelikanlar hakkında ben de yeni görüyorum vallahi. Çok bak.
Foto mu çekiyorsun Hayal?
Bu da ufak influencer, YouTuber'ımız.
<laughs> Yetişiyor.
Yeni YouTuber.
Aa, bunlar çok güzel.
Yeni mi?
Evet.
Tıkır. Dur şimdi gelir o yine. O şu anda oyun oynuyor.
Ha geliyor
Bak bak geliyor
Bak geliyor
geliyor.
geliyor.
bak anneme geliyor bak.
Vallahi gel gel götürüyorsa gel bak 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 geliyor.
Ben acıyorum bunlara. Çok mu çirkin? Hadi bakalım.
Ha, bak buranın suyu iyi. <laughs> En sevdiğim arkadaşım Mert de burada. Gelin.
Ha burada mı kalıyor?
Aynen burada. Onun oteli. Bak bağırıyor. Mert gel.
Evet arkadaşlar, şimdi eve doğru geçiyoruz. Banyodayız. Tatilimizin e, ikinci yarın son günü olacak.
Eve gitti onlar.
Şu an herkesin kafası zirve. Şöyle Kavaklıdere cin düğünü.
Böyle kocamla kızımı çekiyor.
Kocası.
Böyle yapmak var o zaman.
Ba- bakın buraya.
Cüzdan aldın mı?
Inspector. <laughs> Bu niye aşağı inmiyor? Dur bakayım, üç kere basacağım. Evet, kendimi gördüm. Bir daha üç kere basıyorum. Ta oldu her.
Bilmiyorum ki.
Abi.
Nereye?
Arabayla mı gidelim onu soruyorum.
Arabayla gideceğiz abi. Nasıl gidebiliriz ki?
Mert yakın mı? Yürüyerek.
Ben gözüküyor mu ya?
İki dakika yürüyerek.
Evet.
Yürüyerek yirmi bir diyor.
Oha. Yarım saat yürüyeceğiz mi?
Arabayla gidelim ya. Bir sikim olmaz.
Araba okey.
Oğlum bak bilmiyoruz selam verelim amına koyayım. Bir milyar yürüyoruz.
Ha?
Alkollüyüz ama burada birine enselenir miyiz ki?
Hiçbir şey olmaz. Var.
İki dakika diyor yani.
Yunuslar var geçen gün amına koyayım.
Ha.
Ha.
E ne yapacağız?
Fark etmez. Ben yürürüm diyorsan yürürüm.
Yürüyün be hadi.
Yürüyelim mi?
Hadi yürüyelim ama.
Hadi lan yürüyoruz.
Action olsun.
Siz Onur abi beni seviyor musun?
Proteini protein
Yaklaşık bir saattir geldiğimiz.
Tatilin son gecesindeyiz.
Son gecesi.
Tatili puanla.
Tatil on üzerinden benim için altı.
on üzerinden
sekiz.
sekiz.
dokuz.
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 Kolay ver. Sekiz buçuk.
Tatile kaç puan veriyorsun?
Bin.
sekiz buçuktan dokuz.
on numara.
on numara. on üstünden
on.
Bir yaklaşsana.
Evet.
Daha demin olan olayı anlatıyorum hemen.
Ne oldu hemen?
Ben ne yaptım aşağıda daha demin? Meze hazırladım değil mi?
Evet.
Yukarı çıkacağız diye.
Evet.
Tabağa hazırladığım bütün mezeleri annem çöpe atmış.
Çöpe mi attın?
Evet.
Mezeleri.
Evet.
Niye?
Annem bilmiyordu.
Anlatsana. O çöp gibi mi gözüktü sana?
Vallahi birinde tavuk var, biri kemikliydi anneciğim.
Bak buraya.
evet.
Neden benim mezemi attın?
Anneciğim kusura bakma, özür dilerim. Bilmeyerek çöp diye.
Önemli değil de.
Evet.
Çöp gibi de yapmamıştım ya.
Ama biri bulamaçtı, biri çöptü, evet. Güzel durmuyordu.
O zaman annem haklı.
Annem haklı.
Güzel böyle.
Bok Kötü bir şey hazırlamış o zaman.
Annem haklı. Aynen.
Tabak Güzel değildi, evet.
Kuzey'in babası.
Aynen.
<laughs> Sami Tekin.
Sami. Pitbull Sami.
Yani.
Gel seni nasıl sakatladığımı anlat gel.
Tamam.
Gel anlat.
Nasıl anlatayım?
Ben seni nasıl sakatladım onu anlat.
Nasıl sakatladın?
Nasıl sakatlandın?
Tekme atıyordum.
Biz ne yapıyorduk?
Tekme atıyordum.
Tamam, ben ne yaptım sonra?
Tuttun ayağımı.
Tamam, sonra, sen diğer ayağınla tekme atmaya kalkmadın mı?
sonra düştüm. Düştüm. Nefesim kesildi.
Şu an iyisin ama değil mi?
Evet iyiyim.
Tamam.
Herhalde aşkım.
Güzel, gerek yok, otur inerler.
Evet arkadaşlar, tatil bitti.
Allah'a emanet olun.
Şimdi bir kahvaltı, belki balık tutarız. Ondan sonra go to the home, Bursa.
Kapanış
Home.
Yandım çabuk.
Sabah kahvaltısı.
Aklıma gelen başıma bırak Lan bırak.
Lan tamam.
Ne oluyor ya?
Yere döküldü anne.
Bak şişerim bak.
Tamam.
Kavga çıktı.
Bir bir şey döküldü, ne oluyor? Hani bardağı taşırdım.
Bak, sinir hastasının doğuşu al.
yürü.
Bu da oluşu.
Biraz tuz alsa. Uğraşsana canım. Umut biraz tuz yapalım.
Ama güzel. on üzerinden bir. Arkadaşlar göl kurumuş, geri çekmiş kendini. Zaten akarsuya da balık kalmamış. Bedavaya mısır yaptık, yanımızda taşıdık, evladım gibiydi. Artık atma vakti çünkü yenileceğimiz bir yer yok. Hadi bakalım. Bitti. Artık denizde atarız. Hadi bakalım gidelim.